Evet sevgili izleyenler, tekrar yeni bir YouTube programında sizlerle birlikteyiz sevgili Hilmi ile. Hoş geldin Hilmi Antalya'ya.
Hoş bulduk.
Evet, bugün de inşallah değişik konuları konuşacağız. Gerçi bugün Hilmi'nin konuları çok. Ben 2-3 gündür hafif bir tansiyon problemi yaşıyorum. Ondan dolayı Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Ondan dolayı Hilmi kadar belki söyleyecek bir şey bu hafta düşünmüyorum. Ancak tabii biz yereli falan konuşuyoruz ama genelde her zaman dile getirdiğimiz gibi ekonominin durumu gerçekten fecaat, yani çok kötü bir noktaya geldi. Artık fiyatlar durdurulamıyor. Her şeyin fiyatı.
Yalnız öğrenciler için güzel bir gelişme oldu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun KYK mağduru öğrencilere ödeme yapmayın, biz geldiğimiz zaman borcunuzu sıfırlayacağız demişti.
Evet.
Ve Tayyip Erdoğan son dakika gelişmesi olarak faizleri sildi. Güzel bir gelişme.
Ya tamam, faizleri sildi. Ben günlük şey için o gençlerimize hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bu kararı aldığı için ben hükümete de teşekkür ediyorum.
Tabii ben Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyorum.
Tayyip Erdoğan. Ha şunu söyleyeyim.
Güzel icraatlar yapıyor.
Bu bağlamda icraatın başında olduğu için Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu'na daha büyük teşekkür ediyorum. Çünkü niye daha büyük teşekkür ediyorum? CHP'li falan da değilim, altını çizeyim. Çünkü Sayın Erdoğan, Kılıçdaroğlu böyle önemli bir adım atmadan hiçbir şey yapmıyor. Yıllardır Erdoğan bu ülkenin başında. Yeni mi aklına gelmiş? Tabii sorduk mu kötü oluyoruz. Mesela bize emeklilere verilen para. Kılıçdaroğlu demeseydi bize para mı verecekti Sayın Erdoğan?
Evet.
Vermeyecekti. Ama yine de hem Kılıçdaroğlu'na büyük teşekkür, küçük teşekkür de Sayın Cumhurbaşkanı'na olsun. Sağ olsun. İkisi de sağ olsun.
Ama Kılıçdaroğlu vesile oluyor. Projeyi ortaya koyuyor. Tayyip Erdoğan da gerekeni yapıyor.
Mecbur kalıyor daha doğrusu.
Mecbur kalıyor, zorda kalıyor.
Şimdi ama tabii bizim konuştuğumuz bu değil. Bizim konuştuğumuz esas mutfaktaki yangın. Yani öyle böyle değil Hilmi. Tabii sen gidip geliyorsun. Köy yerinde yaşıyorsun orada. Pek çok ürün kendinizin. Yani domatesiniz, biberiniz, patlıcanınız.
Abi sen benim üzerimden de örnek verme. Boş ver.
Hayır, siz yani daha rahatsınız köyde yaşayan.
Genel olarak. Evet.
Senin şahsında söylüyorum. Köyde yaşayanlar. Ama şehirde yaşayanlar için iş biraz daha zor. Niye? Her gün ulaşım. 16 lira gitsen gelsen günlük 16 lira bir yere gidip gelmeye veriyorsun araban yoksa.
Yalnız bir senede Alanya 30 liradan 85 liraya çıktı. 30-60 liraya gidip geliyorduk. Şimdi 170 lira oldu.
Hayır, kabul de şu anlamda söylüyorsa diyelim ki Alanya'dan bir Alanya'da buraya yılda 10 defa gelir. Ama ya sen hariç, ama sen özel bir adamsın.
Biz her zaman geliyoruz ama.
Sen gelirsin. Ben normali söylüyorum. Yani her gün adam işe gitmek zorunda. Karısı çocuğu okula gitmek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Nedir? Alanya'da, Kemer'de, köy bölgesinde yaşayanlar 10 kilo un alıyor, kendi yufkasını yapıyor. O 10 kilo yufkadan belki atıyorum 10 gün, 15 gün, 20 gün ya da bir ay yiyecek bilmiyorum. Şeyi çıkıyor, ekmeği çıkıyor. Burada ekmek alıyorsun 4 lira 200 gram. Yani gibi gibi gibi.
Aslında aynı şeye geliyor. Un çuvalı 300-400 lira olmuş.
Yok, daha bereketli oluyor ama onu söylemek lazım.
Yani evet.
Hani söylemeye çalıştığım iğneden ipliğe, peynirden zeytine her geçen gün gelen zamlar insanların belini büküyor. Yani bu asgari ücrete yapılan zammın da çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Tamam, sağ olsun hükümet asgari ücrete zam yaptı ama bunun da çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten baktığımız zaman halkın sıkıntıda, yani halkın büyük ekseriyetinin sıkıntıda olduğunu görüyorum. Tabii altına şunu çizeyim. AVM'ler dolu, alışveriş merkezleri dolu, herkes dışarıda yemek yiyor. Hani bunu da anlamış değilim, şöyle anlamış değilim. Bunun %30'luk nüfusun %30'luk bir kesimi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Hani %70'i yansıtmıyor diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Valla <clears throat> genel baktığımız zaman, yollara çıktığımız zaman Türkiye'de sanki ekonomik kriz yok. Bir curcuna var alışveriş merkezlerine gittiğimiz zaman. Bunu göremiyoruz ama birebir kendimiz yaşadığımız için aslında mutfakta çok büyük bir yangın var. Ali Babacan'ın dediği gibi Türkiye bir gecede iflasa gidebilir. Herkes tok gözüküyor ama işin aslı öyle değil aslında. Bekleyip göreceğiz.
Evet Hilmi, bugün yine Kemer'le başlayalım istersen.
Kemer var, Alanya var.
Kemer'le başlayalım. Alanya'dan yeni geldim, bir soluklan.
Kemer, evet, evet.
Alanya'da, Kemer'de şimdi bu şeyleri konuşuyorduk. Yapılan villaları, millaları ya da yapıları diyelim, villa değil, yapıları konuşuyorduk.
Çıralı.
Oraların artık halkın kullanımına açık halden çıktığını konuşuyorduk ki kıyılar kanunuyla aslında tüm kıyılarımız herkesin malıdır ve koruma altında.
Şu anda işgal altında, Kemer, Çıralı özellikle işgal altında. Şimdi işin garip garip tarafı şu. Geçtiğimiz belediye başkanı zamanında ruhsat dağıtılmış.
Evet. Şu 50 bin lira karşılığı.
50 bin lira verip alıp ya da işte beyaz Kemer Spor'a bağış adı altında ruhsatlar, sahte imzalı ruhsatlar dağıtılmış.
Evet.
Gündeme getiriyoruz ama geçtiğimiz haftada söylediğim gibi Mustafa Gül bir lüks tekneye biniyor, orayı çekmiyor, kebap yapıyor ama bir filikada oğlunu oynatıyor.
Evet.
Bak diyor oğluma diyor emekli maaşıyla bunu aldım ama öbür tarafa çevirmiyor kamerayı ne hikmetse. Öyle bir düzenbazlık olayı var. Yani iki yüzlülük olayı var. Yani işin gerçeğini göstermiyor. Bindiği lüks yatı göstermiyor ama tekneyi gösteriyor. Aynı onun gibi Çıralı'da sahiller işgal edilmiş. Orman alanları işgal edilmiş. Ruhsatlar hala bu yönetim tarafından da dağıtılmaya devam ediyor.
Ve belirli kişiler orayı üst edilmiş. Jandarma gidiyor, tutanak tutuyor, resmi kurumlar gidiyor. Bazılarına tutanak da tutamıyorlar.
Niye?
Çünkü giden memurları tehdit ediyorlarmış. İşte sizi sürdürürüz, sizi sürdürürüz, onu yaparız, bunu yaparız diye tehditler.
Peki bu şu anki belediye niye dağıtıyor? Şimdiki belediye niye dağıtıyor bu yanlışsa?
Şimdiki belediyede belediye başkan yardımcısı Emin Gül var. Mustafa Gül'ün amcasının oğlu, aynı zamanda eniştesi oluyor. Valla onun kanalıyla da ruhsatların dağıtılmaya devam.
Belediye başkanı uyuyor mu hoca?
Genelde belediye başkanları biliyorsunuz riskli konularda vekil tayin ediyor.
Tamam da Hilmi'cim yani şimdi bak eğri oturacağız doğru konuşacağız. Yani hoca altındaki başkan yardımcısı imzalıyor da dur kardeşim buraya bunu veremiyoruz diyeyim. Tam Mustafa Gül hadi dedin sen kötü. Hadi birileri üzerinden bunu yaptı. Şimdiki belediye başkanı niye engel olmuyor?
İşin garip tarafı o zaten. Şimdi biz Necati Hoca'yı 3 senedir eleştirmedik şu ana kadar. Dedik ki önce hocayı bir görelim, yaptığı icraatlara bakalım, daha yenidir. Ve işin açığı güzel de icraatlar yaptı.
Seçim az kaldı artık.
Mesela bir Kemer sahil projesi vardı, çok güzel. Pazar, kapalı pazar yerleri projeleri çok güzel ama tabii bunun yanında da güzel icraatlar yaparken diğer tarafta hocaya eksi puan getiren şeyler de oldu. Mesela öğrencilere burs vermesi, servislerin bedava olması çok büyük bir hizmet. Ama hoca bazı konularda yanlış yapıyor bana göre. Artık eleştirme zamanı geldi hocam, saygıdeğer hocamızı. İyi güzel de hep gelip de yapmakla bu işler olmuyor. Biraz da icraatları daha farklı olması gerekiyor. Farklı kokular gelmeye başladı Kemer'den. Akçeli işlerle ilgili bazı şeyler geliyor. Biz zamanla bunları gerekirse hocanın kendisine de bizzat sorarız. Ama Kemer Belediye Başkan Yardımcısı Emin Gül kanalıyla aynı eski dönemde Mustafa Gül zamanında olduğu gibi ruhsatların dağıtılmaya devam ettiği.
Yani şimdi
Pilavcı açılıyormuş mesela. Bir tuvalet yeri açılıyor. Türkçeyi falan bilmeyen insanlar orada hemen kenarına market açmışlar. Ondan sonra kaçak hiç kimse gelip
hayır işte demek istedim şu yani. Gül veriyordu onu yani hocanın haberi yok olmadan veriyor. Gözünü seveyim ya.
ya mümkün değil.
Gözünü seveyim ya. Yani atıyorum bir gazetenin sen şu anda bizim yayın yaptığımız şehrin sahibisin.
Mümkün değil.
Ben de diyelim ki oraya müdür yaptım. Senin bilgin olmadan benim orada önemli bir haber girme şansım var mı?
Mümkün değil tabii.
Ya da reklam haber girme şansım var mı? Yani biri dedi ki ya ben reklam haber istiyorum Hilmi'cim, Hakan'cım. Ne kadar reklam haberiniz? İşte 5.000 lira.
Evet.
Benim gizli, senden gizli bunu yapma şansım var mı yani?
Yok. Bir de şöyle bir şey var. Kemer Çıralı ile ilgili biliyorsunuz o bölge Kemer'de önemli bir nokta. Hem sit alanı hem ormanlık alan. Şimdi zaten geçmişte verilmiş birçok ruhsat ama hala verilmeye devam etmesi, bir de resmi kurumların işlem yapamaması.
Duyuyoruz meclis üyesi falan yerde oturuyor, işte falan kişilerle içiyor. Bakıyorsun ruhsat yeni verilmiş ve kaçak işgal etmiş. Duyuyorsun işte o Emin Gül'ün adamı, onun için ona ruhsat verildi, pilavcı açılmış. Birini duyuyorsun işte tuvalet açılmış, yan tarafına market açılmış ama yere bakıyorsun sit alanı. Sit alanına gidip herhangi bir şey yapma şansınız var mı? Orman alanından, ormanın izni olmadan.
Ve sahil, kıyı kenar bandı diye bir de anayasal şey var yani.
Evet. O bölgenin ayrı bir özelliği var. Sit ve orman alanı. Özellikle korunan bir alan.
Hilmice fark etmez.
Evet.
Sahilden yanlış hatırlamıyorum 100 metre içeriye kadar bir kanunla bu ülkede, o mesafe düştü mü bilmiyorum. Bu ülkede alanları koru, istediğinizi yapamazsınız.
Şimdi son bir gelişme daha var.
Evet.
Kemer'de Necati Hoca ile beraber çalışmış bir ekip vardı. Bu ekipten dün itibariyle bir bölümü Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu'na şimdiye kadar yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Ama biz aynı yolda yürümüyoruz artık. Ayrıldık. Yollarımızı ayırdık anlamında.
Kim bu ekip? Ne ekibi?
Valla Emin Kahraman adında Kemer'de eskiden de Mustafa Gül'ün yanında ve yakın adamı olduğu söyleniyordu. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben bir paylaşım yaptım. Bunlar 8-10 kişilik bir ekip kurban ziyareti adı altında bir yemekte buluştular.
Evet.
Tabii ben farklı bir şey yazmıştım ama tabii orada biraz aslında işi ileriye götürdüğümüzü fark ettik. Sonradan düzelttik. Ama aynı ekip benim paylaşımımdan 2 gün sonra Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu'yla aynı yolda artık yürümediklerini, yollarını ayırdıklarını açıkladılar sosyal medyadan.
Evet. Yeni yol mu açmışlar?
Yeni bir adayla yollarına devam edeceklerini haberini aldım.
Ama bak şunu ben söyleyeyim. Çok özür dilerim. Hocayla benim hiçbir hukukum yok bilirsin. Birkaç defa seninle ziyaret ettik, görüştük. Çayını kahvesini içtik.
Evet.
O kadar bir hukukum var. Fakat konuşulan şu, hoca bir daha burada böyle giderse bu seçimi kazanamaz diye konuşuyorlar Kemer'de tanıdıklarım. Yani hoca seçimi zora soktu. İşi zor diye. Orada bildiğim insanlar
Ben her ne kadar eleştirsem de şu andaki mevcut adayların içinde en şanslı olanı yine Necati Hoca'dır. Onu da söyleyeyim.
yok işte öyle konuşuluyor. Yani ben bilmiyorum tabii, senin kadar iyi bilmiyorum. Ya da şu var yani benim için açık söyleyeyim, Mustafa Gül kazanmış, Necati Hoca kazanmış, ne bileyim işte Hasan neydi?
Şeker.
Hasan Şeker kazanmış, Yusuf Uras kazanmış.
Yusuf biraz orada çalışıyor.
Hiç yani benim için beni bağlayan bir şey yok. Çünkü ben de Kemer'i, nasıl Kemer'e tatile gidenler var ya, ben de o kadar Kemer'le ilgili.
Ya
Tamam dibimizde Antalyalıyız falan ama
biz ne Gülcüyüz, ne Mintacıyız, ne hocacıyız, ne Yusuf Urasçıyız. Biz Kemer'in menfaatleri doğrultusunda birçok şeyi paylaşıyoruz.
şunu söyleyeyim bak Hilmi.
Evet.
Ben aslen Kaşlıyım biliyorsun. Hangi rant ilçe varsa kardeşim gelen belediyelerde bu sıkıntılar yaşanıyor.
Nokta. Alanya'da yaşanıyor, Kemer'de yaşanıyor. Bak Manavgat, Antalya, Kaş. Anlatabiliyor. Mesela Korkuteli'de de duyarız. Elmalı'da da duyarız ama Kaş'ta, Kemer'de, Manavgat'ta, Alanya'da olduğu gibi duymayız. Çünkü niye? Orada çok rant alanlar, milyonların geldiği, yabancı, yerli yabancı milyonların geldiği rant alanlar olmadığı için. Rantın olduğu yere nasıl etin olduğu yere eti açar sinek çok olursa maalesef rantın açık olduğu ilçelerde de bu belediyeye üşüşenler çok oluyorlar ve ondan dolayı konu.
Evet. Ya beleşçiler çok oluyor mesela şimdi
Beleş değil, avanta para kazananlar. Beleş ayrı, beleş ayrı bak. Beleş şu.
avantacılar.
Beleş, sen bana burada tost ısmarladın. Ben yedim adı beleşçiyim. Ama bu ne? Bu bahsettiğimiz böyle beleşçilik değil. Ben öyle bir şey yapıyorum ki yani senin sitenin üzerinden de böyle bir çıkar elde ediyorum, onu yapıyorum. Bu ayrı bir şey. Beleşçilik değil bu, hayır. Beleşçilik ayrı.
Şimdi şu var, böyle hani geçinmeye çalışanlar Necat Topaloğlu'nun etrafında bir hani bir rüzgar oluştu.
Evet.
Ama tabii hepsinin bir beklentisi vardı. Tabii Necat Hoca hiç kimseye yedirmiyor. Yani yedirmiyor yani Necat Hoca yedirmiyor. Ha, kendisi yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum ama Necat Hoca kimseye yedirmiyor.
Evet.
Bunu söyleyeyim ben.
Evet.
Yani yaşadığımız olaylar var çünkü.
Evet.
Yedirmiyor adam. Allah Allah var, yedirmiyor.
Yedirmesin kardeşim.
Ben buna şahidim.
Yedirmesin kardeşim.
Ama milletin tepkisi en büyük. Necat Hoca yedirmiyor diye tepki var. Etrafında çözülmeler var. Necat Hoca seçimi kazanmak istiyorsa ya birazcık torbanın ağzını açacak ya da bir daha kazanmayı düşünmeyecek. Öyle görünüyor.
Ama sen şanslı diyordun az önce.
Ya şöyle mevcut adaylar içinde en şanslı şu mesela normal mesela şimdi Mustafa Gül, İsmail Selam Minta aday olursa Necat
Yusuf Uras. Ben Yusuf Uras'a hiç şans vermiyorum, bak açık söyleyeyim.
valla ben Yusuf Uras'la ben bir müddet yol yürüdüm. Ha bir menfaatim oldu mu? Hiç olmadı. Allah Allah var. Yusuf Başkan kendisi de söyleyebilir. Ama ben de bir aidiyet duygusu var. Yol yürüdüğüm insanlara hiçbir zaman ters düşmem.
Evet.
Benim için Yusuf Uras Kemer'de seçime girerse ben Yusuf Uras'ı desteklerim.
Hayır, bak.
Kazanmasa bir oy olsa bile ben desteklerim.
Benim dediğim o değil bak, desteği söylemiyorum.
Evet. Ama Necat Hoca kazanır.
Ben Yusuf Uras'ı şanslı görmüyorum diyor. Ben Yusuf Uras'la da benim bir sorunum yok.
Evet.
Ama hani bir insanı şanslı görmek ayrı bir şey. O insanı sevmek ayrı bir şey biliyorsun.
Ya Yusuf
Mesela ben söyleyeyim bak, bu parkı yapmış falan Hakan Tuncu'yu övüyoruz. Gerçekten çok çalışıyor. 1000 oyum olsa birini vermem mesela.
ya şöyle bir şey.
Çalışıyor mu? Çalışıyor. Verir miyim? Vermem. Hani bu ayrı bir şey. Yani bir gerçeği söylemek ayrı.
Şimdi ilk 2014 seçimlerindeydi. Yusuf Uras Kemer Belediye Başkanlığı'na aday oldu. Ve %100 kazanacağı bir seçimi kaybetti.
Evet.
600-700 tane işçi aldı. Ya ne hikmettir. Yusuf Uras'ın işe aldığı adamların hiçbirisi oy vermediği gibi rakibe çalıştılar. Yani böyle bir şanssızlığı var adamın. Aslında birebir oturduğunuz zaman fena bir adam değil. Ama nedense Kemer'de bir türlü Kemerli kabullenmedi. Ona karşı ayrı bir tavrı var. Ama bu sefer kabuğu kırabilir.
Diyorsun. Hemen Alanya'ya geçelim. Alanya'da ne oluyor?
Alanya'da neler oluyor? Biliyorsunuz Gökbel Yayla güreşleri oldu. Çok muhteşem bir güreş oldu. Tabii bu güreşe de gölge düştü ama yine de organizasyon belirli eksiklerinin yanında muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Kırkpınar Başpehlivanı Cengizhan Şimşek değil mi?
Evet.
Yine Alanya'da da kürsüde birinci sıraya oturdu. Altın kemer aldı diyelim şu anda.
Aldı.
Geç tabii 3 sene alması gerekiyor. Muhittin Böcek katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı. Yalnız Ahmet Davutoğlu bu şeye katılacağını, Gökbel Yayla Güreşlerine katılacağını açıkladı. Biliyorsunuz Başbakanlık yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış birisi.
Bakanlığı.
Ve Türkiye'de %49'da
Tayyip Erdoğan'dan bile yüksek, yüksek oy almış.
Tayyip Erdoğan'ın bile rekorunu egale etmiş bir başbakanı Gökbel Yayla Güreşlerinde Alanya Belediye Başkanı görmek istemedi.
Bir insan. Evet.
Tabii Adem Murat Yücel'in kendi görüşü müdür?
Ekibini mi?
Yoksa Adem Murat Yücel'e kağıdı verip de bunu açıkla diye birileri, eski kabinede çalışma arkadaşları, milletvekili birisi mi yaptırdı?
Evet.
O da anladınız.
Mevlüt Bey'i mi kastediyorsun?
Ben kimseyi kastetmiyorum ama geçmişte Ahmet Davutoğlu'nun kabinede çalışma arkadaşı ve yanında bakan olarak çalışan bir şahsın Adem Murat Yücel'e, Ademciğim şunu oku, Davutoğlu buna programa katılmasın
Dediği iddia mı ediliyor?
dediği yönünde mi acaba? Ben öyle diyorum, öyle okuyorum ben şeyi. Çünkü Adem Murat Yücel'in kalkıp da o zihniyette bir adam değil ben her şeyden önce.
He, evet.
Ya işte başbakan bu programa katılmasın, işte istemiyorum gelmesin diyecek bir mizacı yok Adem Murat Yücel'in. Ama muhtemelen dayatıldı ve onu orada kurban ettiler. Ahmet Davutoğlu Gökbel Yayla Güreşlerine gelmesi engellendi. Daha doğrusu açıklama yapıldı. Gelme kardeşim, biz istemiyoruz, seni burada görmek istemiyoruz anlamında yapılan açıklama buydu. Bence yapılan güreşe gölge düşürmüş oldu. Yakışmadı, Alanya'ya yakışmadı. Bir de Ahmet Davutoğlu biliyorsunuz bakanlığı ve başbakanlığı zamanında Konya-Alanya arası otoban projesini, tünelleri o hale getiren adamdır.
Başlatın. Evet.
Ama
Ama siyasette şey yok biliyorsun.
Siyasette vefa yok olmadığını göster.
Aynen. Vefa İstanbul'da bir semt.
Vefa İstanbul'da bir semt.
Bozasıyla meşhur biliyorsun. Bu böyle. Evet sevgili izleyenler, yani 3 aşağı 5 yukarı bakacağız. Hani baktığımız zaman siyasette çok bir şey yok. Yalnız tabii genel siyasete dönecek. Bitti mi Alanya ile ilgili söyleyeceğim?
Alanya ile ilgili çok derin konular var. Önümüzdeki hafta izleyelim.
Mehmet Bey ile ilgili hiç konuşmadınız.
Mehmet Bey.
Ticaret Sanayi Odası Başkanı Alanya'nın.
Alanya ticaret ya. <laughs> O ayrı bir facia.
Onu sonra onu haftaya bırakalım.
Şimdi onu da kısacık geçeyim.
Buyur. Çünkü çok seversin yani, evet.
Alanya Ticaret Odası Başkanı Mehmet Şahin'e davetiye de verilmemiş. Ona da verilmemiş.
Evet.
Biliyorsunuz Adem Murat Yücel'in rakibi Alanya Ticaret Odası Başkanı.
Sen çok seviyorsun ama ikisini de çok seviyorsun.
Ya ben doğrudan tarafayım.
İkisi de mi doğru? Değil.
İkisinin de yanlış olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Zaten Alanya Ticaret Odası Başkanı Mehmet Şahin Alanya'da belediye başkanı olursa yazıyorum buraya. Alanyalılar unutmasın. Alanya için bir faciadır. Tek kelime. Adem Murat Yücel'i o zaman keşke derler.
Kalsaydı.
Kalsaydı. Şimdi ben Adem'i pek şey yapmıyorum. Tasvip etmiyorum.
Aranızda pek de iyi değil.
Ya aramız olacak bir şey yok. Ben birazcık pasif adamları sevmiyorum. Bir de AK Parti'nin eline altına geçtiği için, destekçisi olduğu için pek o yönden tasvip etmiyorum.
Evet. Evet.
Ama Adem Murat Yücel'i Mehmet Şahin'i belediye başkanı seçerlerse Adem Murat Yücel'i mumla ararlar. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum.
Demek ondan davet etmemiş.
Davet etmemişler ama ne yüzsüz adamdır demeyeyim.
Hayır, siyasetçi. Ben olsam ben de giderim.
Ama adam yine de yaylaya gitti. Çadırda babalar gibi gitti. Boy gösterisi yaptı.
Ama bir şey söyleyeceğim bak, Hilmi.
Ticaret Odası başkan adaylarının çadırlarını gezdi.
Hilmi.
Ve daha fazla prim yaptı.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Mehmet Bey'i tanımıyorum. Ama Mehmet Bey'i var ya takdir ettim. Kendisiyle tanışmak isterim. Bana yani senin üzerinden ulaşsın ya da Facebook'tan ulaşsın. Niye biliyor musun?
Benim üzerimden ulaşırsa şey yapar. Size bakmaz, selam vermez. Ama sen illaki görüşmek istiyorsan ben bağlantıyı kurdurayım, görüşün.
Hayır. Hayır. Şu yönden söyledim.
Sıkıntı yok.
Bak adam diyor ki niyetini belli ediyor. Ben adayım diyor. Adem Murat Yücel'e karşı. Yani ben diyor bu niyetim var. Adem Murat Yücel bunu bildiği için davet etmiyor. Ama bu kalkıyor gidiyor Mehmet Bey. Bu var ya tam bir siyasetçi. Yani tam bir siyasetçi tavrı. Bunu gerçekten siyasete özümsemiş insan yapar. Gerçekten bir tanımak isterim. Bir çay kahve içmek isterim.
Ya ben şunu <coughs> sosyal medyada izliyorum. Alanya Ticaret Odası Başkanı davet edilmemiş diyorlardı. Bir baktım şov yapıyor. Gitti çadırları ziyaret ediyor. Aman Allah'ım dedim, bu nasıl bir adam? Ya böyle giderse benim oyumu bile alır Alanya'da bu adam.
Çok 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 iyi bir siyasetçi.
Evet. Orası kesin. Orası kesin.
Gerçekten bunu şaka söylemiyorum.
Pişkin bir adam bir kere.
Pişkin değil. Hayır o.
Küsmüyor bir kere.
Bak siyasetçi küsmez ya.
Küsmüyor.
Siyasetçi kendine küfreden adamdan oy almaya çalışan adamdır ya.
Ya diyorum ya, benim oyum bile sonunda alacak bu adam.
Bak ben Hakan Tütüncü'ye dedim ki rastlaştık burada bir ara.
Evet.
Bir etkinlik vardı. Dedim başkanım çok teşekkür ederim dedim. Çok güzel bir etkinlik. Gerçekten Hakan Tütüncü çalıyor ama dedim benim şahsi sebeplerden dolayı dedim size oy vermeyeceğim dedim. Ne dedi biliyor musun?
Canı sağ olsun Hakan abi dedi ya. Yani bak siyasetçi bu.
Bir gün olur ver.
Yani şu var, tamam oy vermeyeceğim ama kimseye de Hakan Tütüncü'ye oy verme demem verecek. Yolundan çevirmem. Ver derim kardeşim Tütüncü'ye oyunu. Anlatabiliyor muyum bak? Onu da söyleyeyim. Mesela benim eşim diyor ki ben seçim olsun, büyükşehir adayı olsun Tütüncü'ye vereceğim diyor oyu. Ben de hani en azından muhalefet yapmıyorum. Hani söylemeye çalıştığım burada ne biliyor musunuz? Siyasetçi böyle olmalı. Mehmet Bey'i bekliyorum yani bir arasın, biz ona burada gelsin bir çay kahve ikram edelim. Ben bir tanıyayım yani bu Mehmet Bey kimmiş çok merak ettim. Gerçekten bak siyasetçi küsmez.
Şöyle bir şey diyeyim. Senin frekansın uyar abi adamla.
Ama siyasetçi küsmez değil mi?
Sizin çünkü kafa yapınız aynı biraz. Senin frekansın uyar ama benimki bilmiyorum. Az önce de dedim ya. Adam böyle utanmaz sıkılmaz bir adam. Siyaseten diyorum yani bunu başka manada anlamasınlar.
Hayır hayır.
Çadırda görünce, Gökbel Yayla güreşlerinde sahada görünce dedim ki lan bu adam nasıl bir adam? Dedim bu adam benim oyun bile alır bu şekilde.
Bak. Bak sana bir şey söyle.
Muhalefet olduğum halde.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak burada şöyle yanılıyorsun. Şimdi siyaset yapıyorsan ve kendine bir hedef koyduysan siyasette seni birilerinin engellemesi.
Evet.
Şimdi oraya o yaylaya gitti.
Evet.
Adem Murat Yücel'in mi güreşler? Hayır, sadece finanse ediyor. Adem Murat Yücel'in babasından mı kalan bir güreş bu? Hayır. Aile güreşi mi? Değil. Adem Murat Yücel'in onu
Ama başlatan Adem Murat Yücel'dir. 16 yıl
Tamam da belediye adına ya. Kim yapıyor? Cebinden mi yapıyor Adem Yücel harcamayı?
Cebinden yapmıyor. 16 yıldır 16 yıldır Adem Murat Yücel yapıyor.
Kim nerede? Tamam da nereden yapıyor?
Belediyeden.
Kimin parası?
Milletin parasıyla.
Peki milletin parasıyla Ticaret Sanayi Odası Başkanı Adem Murat Yücel kim oluyor? Davet etmiyor. Adama da helal olsun. Milletin parasıyla yapılan güreşe kalkmış gitmiş, en doğal hakkı. Tebrik ediyorum Mehmet Bey, lütfen ulaşın bana. Tebrik ediyorum. Bu adamdan siyasetçi olur.
Gerçekten aslında çok iyi bir gol attı. Adem Murat Yücel orada ciddi bir acemilik yaptı.
Yani.
Çok kendisine sağlam bir gol attırdı Mehmet Şahin'e.
Ayağına sıkmış ayağına.
Kendi ayağına sıktı. Bir de şöyle bir şey.
Evet.
Şey başlamadan, konser falan başlamadan önce saha düzenlemesi var ya.
Evet.
Atatürk posteri yok. Şimdi paylaşım yaptık. Atatürk posteri niye yok? Ya Tayyip Erdoğan'ın var, Devlet Bahçeli'nin var, kendisinin var.
Geldi. Yeterli.
Ondan sonra Atatürk posteri yok.
Diye öyle düşünüyorum. Yeterli.
Paylaşım yaptık, biraz sonra Atatürk posteri olan bir pay şey geldi. Hemen asmışlar. Tamam. Ya tamam kardeşim de.
Kardeşim bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, saygı duyacaksınız ya.
Astılar sonradan ama MHP'li bir belediye başkanı Alparslan Türkeş'in fotoğrafı yok meydanda. Bir diğer konu, sen Atatürk'ü sonradan asıyorsun. Kim organizasyonu kim yapıyorsa oradaki şeyleri.
Türkeş'in, rahmetli Türkeş'in resmini asmıyorsun, evet.
Rahmetli Türkeş'in fotoğrafı yok.
Allah rahmet eylesin Başbuğ'a da.
Bu konuda da çok büyük eksiği oldu. Adem Murat Yücel bence ekibini değiştirmeli ya da Biz Adem Murat Yücel'e düşman değiliz.
Çok geç. Çok geç.
Burada şöyle bir şey var.
Çok geç, çok geç, çok geç. Hilmi çok özür dilerim bak.
Eleştirimizi düşmanlık olarak anlıyorlar.
Ya istediği gibi anlasın. O beni bağlamıyor ama seni ekibin değiştiremez. Artık dereye geçiyor. Artık seçime burada 2 yıl kaldı. Zaten önceden gelen ekibi hep beraber kaybedip gidecekler. Ben sana fikrimi söylüyorum.
Ya
Hep beraber kaybedecekler. Adem Murat Yücel ve ekibi aday olursa Adem Murat Yücel ki belki de gösterilmeyecek bilmiyoruz. Hepsi beraber kaybedip gidecek.
şimdi Alanya'nın meşhur bir Hasan Ağa konağı var.
Onu okudum. Onu okudum paylaşırım.
Milyon dolarların harcanıp da
Birisi altına yorum yapmış.
faaliyete geçirildiği meşhur bir Hasan Ağa. Ayrıntıya girme lütfen.
Evet. Hayır, geçen çok özür dilerim.
Meşhur.
Geçen paylaşım yapmışsın Hasan Ağa Konağı ile ilgili.
Evet. Evet.
Biri altına bir yorum, ismini hatırlamıyorum ama bayağı okkalı bir yorum yapmış.
Şimdi seçim yaklaştığı zaman o Hasan Ağa konağı <coughs> Adem Murat Yücel'i götürecek.
Girmesin detaya, evet. Nokta diyorsun.
Nokta diyorum.
Evet. Evet, var mı başka bir şey? Ağır ağır toplayalım artık. 25 dakikaya da olmuş.
Toparlayabiliriz. Başka Alanya Manavgat Gazi Paşa ile ilgili herhangi bir şey var mı?
Aslında yeterli olur be. Daha da bak izleyenler sıkmayalım.
Yeter. Evet.
Bu hafta da bunları konuştuk Hilmi ile. Sohbet ettik. Bu hafta aslında ben bir konu da getiremedim. Dediğim gibi 2-3 gündür rahatsız olduğum için böyle oldu.
Geçtiğimiz hafta yalnız şeyi söyle, bayram öncesi Aksu'da bulunan Halk Ekmek Fırını'nı gündeme getirecektik ama araya bayram girdi.
Evet, onu ama girdi. Bir de ben rahatsızlandım falan.
İnşallah şu bayram tatili şey bitsin tam, evet, onu gündeme getireceğiz, unutmadık.
Önümüzdeki, evet, Hasan Bey'e ulaşalım. Unutmadık, evet, onu da söyleyelim. Bizi izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hilmi kardeşimin getirdiği güzel konularla, One Man Show'la ben boş konuştum. Hilmi konuları getirdi, konuştu.
Ama bak bir geçtiğimiz haftada dedik ki bak Dokuma Park'tayız, Kepez Belediyesi'nin parkındayız.
Teşekkür ediyorum.
Bugün yine Dokuma Park'tayız ve Kepez Belediyesi'nin çay evindeyiz. Muhteşem manzaralar eşliğinde Hakan Tütüncü'ye de teşekkür ediyorum buradan.
Ben de teşekkür ediyorum. Bakın oy vermeyeceğim ama teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Var mı bunun? Bak benim şahsi ya benim.
Ama çok büyük vefasızlık. Klimaların altında ışıklar senin için açılmış, her türlü imkanları sunmuş, hala oy vermeyeceğim diyorsun abi, olmuyor.
Belki son dakika değişir miyim?
Büyükşehir Belediye Başkanı olacak Hakan abi.
Son dakika değişir miyim diyorsun?
Şimdi ben biraz önce ne dedim? Mehmet Şahin yaylada yaptığı o siyasi yüzsüzlükle benim oyumu bile alır dedim ya.
Evet.
Siz Hakan Tütüncü'ye oy verecek gibisiniz sanırım.
Bu hizmetlerinden dolayı mı?
Evet.
Bakalım daha var, seçime 2 yıl var. Göreceğiz. Ben de teşekkür ediyorum. Bakın her zaman söylüyorum. Bir insanı seveyim, sevmeyeyim, dostum olsun olmasın. Bu memleket için bir taş koyan herkesten Allah razı olsun. Bizi izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Haftaya görüşmek üzere.